Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilâhe gayruh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasuluh. Es-sâbiku ilel enâmi nuruh ve rahmetun lil âlemîne zuhuruh. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ihi ve ahfâdihi ecma'in. Emmâ ba'du feyâ ibâdallâh, ittakullâhe teâlâ ve atî'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Fekad kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi ândâden yuhibbûnehum kehubbillah vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. İnsanlık almış başını kinle, nefretle bir yere gidiyor. Herhalde buna yuvarlanıyor demek daha uygun olur. Neticenin ne olacağını ve bu gidişin nereye varacağını şimdiden kestirmek oldukça zor. Çok kötümser davranıp akıbetin cehennem olduğunu söylemek doğru olmasa da, cennet demek de biraz fazla iyimserlik olsa gerek. Sineler öfkeyle atıyor, gururlar çifteli, düşünceler paramparça ve muhakemeler de derbeder. Diyalog arayışları fevkalade suni ve çıkar hedefli. Tartışma ve münazara meclisleri adeta birer harp meydanı, birer ateş hattı ve birer vahşi arena.
Toplumu değişik kamplara bölmek ve kitleler arası gerilimi arttırmak için gerekli her şey var. Tavırlar kaba, ifadeler mütecaviz, yığınlar birbirine karşı müsamahasız. Vefa yok, ahde hürmet hiç, emanet lafzı bi medlul. Yalan raiç, hıyanet mültezem her yerde, hak meçhul. Sevinen düşmanlar, ağlayan da milletimiz. Bu gidişe dur demek ve bu yuvarlanışı önlemek için sevgiyle çarpan, müsamaha ile oturup kalkan sinelere ihtiyaç var. Kendini insanlığın dünyevi uhrevi mutluluğuna adamış, gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu, milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım diyebilecek inanmış ve seven sinelere. Sevgi, insan ruhuna hitap eden, sözsüz kelimesiz evrensel bir lisandır. O, gönülleri büyüleyip kendine çeken, hiç kimsenin, hatta en vahşi ruhların bile karşı koyamayıp teslim olduğu sihirli bir güç kaynağıdır. Evet, böyle bir güç kaynağıdır ve hiçbir şeyden anlamayan bedeviler bile onun o yumuşaklardan yumuşak, munis dilinden mutlaka bir şeyler anlar ve mest olurlar. Sevgide peygamberane tesirin güç ve sihri vardır. O, kendine mahsus beyanıyla benliğimizin enginliklerine yağmaya başlayınca, onunla anlatılmak istenen şeyleri ruhumuzun bütün derinliklerinde duyar ve verilecek mesajı hemen kabullenmeye hazır hale geliriz. Gönüller sevgiyle attığı, çehreler samimiyetle tüllendiği ve gözler kendilerini o büyülü tebessümlere saldığı zaman, insan hiçbir şey konuşmasa da, derunundaki kitabı bütün fasıllarıyla, bablarıyla muhataplarına intikal ettirmiş sayılabilir. Sevginin sesi soluğu, samimiyet ve sıcaklığın derecesine göre hemen ekseriyetle hislerimizi coşturur ve bizi itimattan teslime, teslimden kabule, kabulden güvene yükselterek ruhlarımıza en beli hitapların, en meşhur kitapların anlatamayacağı en enfes manaları fısıldar. Sevginin müphem nameleri gönül yamaçlarında her zaman bir bülbül sesi gibi duyulur ve bir beşik ninnisi safvetiyle bütün benliğimizi sarar. Hem öyle bir sarar ki onun karşısında sevinçten neşeden bir çocuk gibi diz çöküp hıçkıra hıçkıra ağlayasımız gelir. Sevgi o sımsıcak anne kucağı gibi havası ve her kapıyı açabilen anahtarlar gibi büyüsüyle bütün varlığın usaresini ve her türlü ledünni alakanın manasını gönüllerimize boşaltan bir sihirli musluktur. O saf musluktan akan muhabbet kevserini duyabildiğimiz ölçüde duygularımız öylesine şahlanır, ruhlarımız o denli heyecanlanır ve köpürür ki, benliğimizin tavanı delinip de göklerin ebedi neşvesine erecekmişiz gibi oluruz.
Gönüller sevginin dirilten havasını teneffüs ettikleri, sevgi çağlayanlarında arındıkları, sevgiyle sarmaş dolaş oldukları, sevgi kokladıkları ve sevgi solukladıkları nispette insan olmadaki engin derinlikleri duyar ve duyurur, sonsuzluğa namzet olmanın sırlarını kavrar ve sevginin derinliğine göre muhabbet ve alaka halkaları genişleye genişleye topyekün varlığı kaplar. Hatta gider ta sonsuza ulaşır, sonsuzun rengini alır ve her yerde ondan ötürü deyip çevresine sevgi ve iltifat yağdırırken, her yerde bundan ötürü aranan, sevilen biri haline gelir. Sevgi bizden önce de vardı. O insanoğlunu varlığa uyaran ilk name ve içinde sallandığı ilk beşiktir. Biz burada sevgi adına eski bir perdenin yeni bir şivesini, eski bir namenin yeni bir usulünü, az bir telaffuz farkıyla basit bir üslup kaydırması yaparak kin, nefret, ibrar ve üslup çığırtkanlığını tadil eder mülahazasıyla bir kere daha mırıldanmak istedik. Kim bilir bundan sonra da daha niceleri yeni bir ifade farkı ve yeni bir seslendirme ile ne ateşten nameler mırıldanacak, ne yanık türküler söyleyecek ve şehrayinlerdeki havai fişekler gibi çevrelerine ışıklar yağdıracak ve hep sevgi düşünecek, sevgi konuşacak, sevgiye aşina gönüller arayacaklardır. İnsan sevginin o sehli mümteni büyülü yoluna bir kere giriverse, başkaları için aşılmaz görülen gayzın, nefretin en sarp tepelerini aşar. Önünü kesen kandan irinden deryaları geçer. Cennet yamaçları gibi bahar iklimlerinde dolaşır. Sevgi tüten ruhlarla kucaklaşır. Ömrünü hep kuş yuvaları gibi sımsıcak, anne sineleri gibi emniyetli bir atmosferde geçirir ve insan olmanın bütün avantajlarını yaşar. İnsanların intikam ve düşmanlığa yenik düştüğü, yığınların boğuşma ve kavgaya sürüklendiği, hakkın kuvvet karşısında susturulduğu ve kuvveti elinde bulunduranların kendileri gibi düşünmeyenlere tiranlar gibi davrandığı, zalimlerin gaddarların alkışlandığı, iltifat gördüğü, mazlumların mağdurların itilip kakıldığı, itilip kakılırken de sarsık ama ümitli bir bekleyiş içinde bulunduğu günümüzde her şeyden evvel ve her şeyden sonra bir kere daha sevgi diyoruz. Diyor ve sevginin hayatımızın ritmini değiştireceğine, bizi aleladeliklerden fevkaladeliklere, basitlikler içinde bocalayıp durmaktan seviyeler üstü seviyeye yükselteceğine inanıyor ve ilk çocukluk dünyamızda duyup yaşadığımız o dupduru hülyaları bir kere daha yakalayacağımız ümidini besliyoruz.
Biz duygu ve düşünce ufkumuzu sevgi, saygı ve anlayışla donatabildiğimiz ölçüde zannediyorum çevremiz de farklılaşacak, eşya ve hadiselerin rengi değişecek, gerçek insani değerler ortaya çıkacak, eşrefi mahlukat olmakla elde edilmiş bulunan onca avantaj zebil olup gitmekten kurtulacak, tarihe mal olmuş bütün dini ve milli güzelliklerimiz dirilip geriye dönecek, hatta gelip bir kere daha bizim olacak ve dün yaşadığımız hayatı bugünkü ömrümüzde yeni baştan bir kere daha yaşayacak, zamanüstü en engin lezzet ve hazların hepsini birden duyacağız. Keşke iman ve iman içindeki o derin sevgiye ilkler gibi biz de uyanabilseydik. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallah.